Herkese selam, ben Kaancan. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mystery box açacağız.
Hi there, everyone.
Geçenlerde AliExpress'te gezerken karşıma mystery box diye bir şey çıktı. Yani Türkçesiyle gizemli kutu. Bunlar böyle 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar fiyat bandında içinde ne olduğunu bilmeden satın aldığın hediye kutuları. Her ne kadar uzaktan böyle dolandırıcılık diye bağırsa da bir yandan da içinden ne çıkabilir acaba diye merak ediyorsun. Çünkü yorumlara baktığımda çoğunlukla hani düşük yıldız vermiş, biraz da sövmüşler. Fakat aralarında yok tablet çıktı, yok kamera çıktı, yok kulaklık şu bu bilmem ne çıktı diyen bir sürü yorum da bulunuyor. Hani arada kalıyorsun böyle acaba ne çıkabilir diye. Tam bir kumar yani. Her neyse ben bundan satın almadım. Fakat benim böyle şeylere çok meraklı bir arkadaşım var. Miraç. Kendisine de buradan selam olsun. <laughs> Bunlardan bir sürü satın almış ve bir tanesini de hep beraber kanalda açıp içinden ne çıkacak bakıp daha sonra artık neyse incelememiz için bana verdi. Dolayısıyla lafı fazla uzatmayalım, hemen masaya geçelim. Evet arkadaşlar, o kadar paketin içinden çıkan ürün <laughs> şöyle bir şey çıktı. O kadar belli ki yani kazıklanacağımız. Ya böyle akıyor, üzerinden akıyor yani resmen. Bu ta Çin'den geldi arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 gün sürdü gelmesi. Büyük ihtimalle 5 dolarlık paket aynen. Şurada da fiyatını görüyorsunuz zaten arkadaşlar. 4.99'luk 5 dolarlık bir paket. Dümdüz şu an 16'dan hesaplarsak neredeyse 80 TL'lik bir şey bu. Şu an bana hissettirdiği kadarıyla bu bir kablolu kulaklığa falan benziyor. Ben bu arada kutuyu açmadım. Beraber açacağız arkadaşlar. Bakalım içinden çıkan ürün 5 dolara değecek mi yani? 80 TL'ye Türkiye'den alabileceğimiz bir şey mi çıkacak? Hep beraber görelim. Açıyorum o zaman. İnşallah güzel bir şey çıkar diye umut ediyorum. Şöyle şuradan. Bu kadar sağlam olamazsın ya. <laughs> Ya bu kadar nokta atışı nasıl bildim ben de şaşırıyorum şu an. Ama bunlar da kaldı mı ya? İlk iPod'umu almıştım. 2008'de mi? 9'da mı ne? Şu an o günlere geri döndüm resmen yani. <laughs> Şöyle bir inceleyecek olursak şöyle bir jelatini var arkadaşlar. Kutu çizik içerisinde. Acaba kullanılmış mı ya da yenilenmiş mi diye bakıyorum da kabloyu iğrenç sarmışlar. Bu sanki böyle sonradan toparlanmış gibi geldi bana ama vallahi hayallerim yıkıldı ya. Yani çok belliydi başımıza gelecek ama işte göz göre göre kazıklanası geliyor bazen insanın.
Kabloyu sardıkları yere bak. Kırılmış kablo. Evet arkadaşlar, bu eski nesil bir Apple kulaklığı ama asla yanılmayın, markası Apple değil. Yani inanılmaz dandik bir versiyonu. Yani bunu gidip 5-10 liraya, hadi 20 liraya haydi haydi alırsın zaten Türkiye'den. Yani böyle nokta atışı yaptığıma üzüldüm işin doğrusu arkadaşlar. Çünkü ben de yani içinde böyle belki ilginç bir şey çıkar, belki biraz pahalı bir şey çıkar, belki birisi bir güzellik yapar tarzında bir düşünce vardı. Ama bunun yalan olduğu tabii ki ta kilometrelerce öteden belliydi. Dolayısıyla bu videodan çıkaracağımız fikir öyle mystery box'lardan, şundan bundan uzak durmak gerek. Ha, bunun dışında illa ben dolandırılmak istiyorum diyorsanız bizim Instagram'daki yerel dolandırıcıları tercih edebilirsiniz. En azından farkına varmak için 15-20 gün beklememiş olursunuz. Görüşürüz.
Hi there, everyone.